Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda beni öldürmeye çalışıyor bu yaratık. Ama bu insan tabii ki de. Kostüm giyiniyor. Ve beni yakalamaya çalışıyor. Şöyle oyuna bir kişi girmiş herhalde. Girdi. Ya sen oraya nasıl düşmeyi becerdin ya? Öf. Ay. Aa. Aa. Dışarı. Dışarı. Rahatladım. Birazcık da şu şeylere bakıyorum, sandıklara. Bunlarda ne varmış acaba? Bu gereksiz. Gereksiz. Bunlarla bir şey yapamazsın ki. Aa, dur dur, dur, yemek alak. Yemek alak. Sen herhalde bunu tuzak yapmış ama ben bu tuzağa yakalanmam. Salak. <laughs> Adam Samet Karateş, tamam mı? Ama nereden bulmuş işte onu? Sıkıntı nerede? Abi onu nereden buldun sen? Bana da söyle ki ben de alayım. Nereden bulmuş ki bunu? Sandıkların birinden bulmuş ama nereden? Üç kafalı kameraman almak istiyorum ben de. Ama olamam. Çünkü yok yani hiçbir yerde yok. Kardeşim beni bir rahat bırak. Bak o kostümü giyinirsen uça uça kaçarım. Bak sakın. Sakın. Sakın yapma bence. Tavsiyem yapma. Of yok yok. Allah'a yok. O zaman buraya çıkalım. Ay. Beni öldüremezsin. <laughs> Gerizekalı. Kaçabiliyorum. Ben koşabiliyorum. Ben koşabiliyorum. Ben çok iyi koşabiliyorum. Uy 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 uy. Uy. Hayır hayır. Aa, bende şey varmış ya. Mal, salak. Gerizekalı.
Geri zekalı, geri zekalı. Oğlum bu da iyi vuruyor ha. Sıçtığımızda iyi vurar bu bize. Au. Oğlum kaç kez buraya düşüp öldüm ya. Oğlum buraya bizim için. Abi nasıl diyeyim ben size şimdi ya? Jet pençe. Oo, iki tane falan var. Beni yakalayamazsınız. Sıkıyorsa yakalayın. Beni yakalayamazsınız. Beni yakalayamazsınız. Denelim. Artık daha da küçük. Adam hızlı koşuyor artık. Artık evet daha da hızlı koş. Abi ya beni arıyorlar hala. Beni arıyorlar. Aa! Vallahi sana bir şey. İki devir abi beni ne öldürüyorsunuz ya? Yeter. Yani öldürmeyin. Babacığım, babacığım. Mami, mama, mama, mama. Arkadaşlar. <laughs> Bunlar şey yaptım abi ben. Bunlar öldü. <laughs> Bunları bildiğim ben baga soktum. Uy. <laughs> Şu merdivene bir dakika daha çıkarım bak o kadar. Bir saniye. Yusuf <laughs> Altına çık, altına çık. Au, here. Come here.
Uçuyorum. Şunlara binmek var mı? Binmek. Abi bak. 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 Bak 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 bak. Bak. Uy, arkadaşlar bunu bir part sonrakinde çekeceğim. Bir part.